Arkadaşlar bugün bu modelin anlatımını yapacağım. Biraz uzun olduğu için iki ayrı videoda anlatacağım. Öncelikle baştan beş tane boş bırakıp altıncıya ipimizi bağlıyoruz. Buraya beş tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Dağımızın temelini kuracağız. Bu şekilde beş ile başladığımızda azaltı azaltı arkadaşlar çıkacağız. Ben hemen daraltıp geliyorum. Evet arkadaşlar, beş ile başladık. ikiye kadar düştük. bire düşmüyoruz. Burada büyük bir halka yapacağız. Halkamızdan tekrar geri döneceğiz arkadaşlar. Burada bir tane boş bir düğüm atın. Bu halkamızın içine iki zürafa yapalım. Karşı ip geçirerek başlardan artırıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk zürafama battım. Yanındaki zürafama geçtim. Buraya bir tane daha yapıyorum. Böylece bir artırdık, üç olduk. Yine tekrar buraya geçiyoruz. Bu şekilde beşe kadar çıkıyoruz arkadaşlar. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, beş zürafa yaptık. Şimdi artık bundan sonra azaltmaya başlayacağız. Eksilterek bire kadar düşeceğiz. Karşı ipimizle geçtik.
Bu şekilde eksilterek arkadaşlar bire kadar geleceğiz. Ben yapıp dönüyorum arkadaşlar hemen. Unutmayın, ip çekerek geçiyoruz karşıya. Yani çift taraflı eksiltme yapmıyoruz, tek taraftan. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bire kadar çıktık. Daha sonrasında kontür geçer gibi her zürafanın için bata bata kök en aşağıya kadar indik. İpimizi koparmaya gerek yok. Sonra tekrar bir zürafa yaptık arkadaşlar. Şimdi üçe kadar arttırım yapacağız arkadaşlar burada. Burada arkadaşlar bu tarafa geçerken biraz bol bırakacağız. Şöyle elinizle hafif ayarlayın. Şu şekilde köprü oluşturacağız. Tekrar buraya geleceğiz arkadaşlar. Bu şekilde köprünüzü elinizle ayarlayın. Çift katlı bir köprü oluşturduk. Modelimiz daha dik dursun istiyoruz çünkü arkadaşlar. Yine aynı şekilde kontür geçer gibi en dibe iniyoruz. Yine aynı şekilde bundan yapıp döneceğiz arkadaşlar, bir yaprak daha. Evet arkadaşlar, bu şekilde yanına da bir daha yaptım yaprağımızı.
Zeminimiz bu şekilde. Üst modelini de detaylı şekilde anlatıp paylaşacağım arkadaşlar. Kolay gelsin.